Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bir şeyle yapacağız.
Kendini tanıtmayacak mısın kızım?
Ben Elif Prenses'i bu videosunu izlemeni çok, izlemenizi çok istiyorum. Ama bir kere gelmişlerdi İstanbul'a. Biz, ama benim eşyalarımı sonradan giyeceğiz. Hadi baba göster eşyalarımı. Ama
Bayağı karıştırdın. Sen Elif Prenses'in senin bu videonu izlemesini iz- istiyorsun.
evet.
Niye onu çok mu seviyorsun?
Evet.
Hmm.
Ama ona, onun videolarını izlediği için onun adını biliyorum sonuçta.
Evet.
Benim adım Defne ama şimdi biz babamla bu elbiseleri deneyeceğiz.
Hmm.
Ama bu bazı kıyafetleri baş, başka birileri aldı, onu size anlatayım. Bunu Fatoş teyzem aldı. Bunu bana Zübeyde verdi. Şunu mamayla gitti. Ondan sonra başka da vardı, onlar da. Ondan sonra şu
Bir sürü kıyafet indirdim buraya. Hadi bakalım.
bu da bu da benim elbisem ama bunları birileri almadı.
Hmm. Hmm.
Sadece başka da vardı ama onları unuttum. Aa, bir de şurada altında etek vardı, onu da mamaannem dikti.
Hmm.
Bu kadar anlatsam yeterli. Şunu da mamaannem dikti.
Bu arada Elif Prenses'in babası çok iyiymiş. Ben çok iyi değilmişim böyle. O yüzden video çektirmek zorunda kaldık. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Biz de video çekmeliymişiz.
Evet, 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 evet.
Evet. <laughs> Allah. Yaktın beni yani.
Haydi bakalım.
Evet.
Haydi bakalım şimdi kıyafetleri giyiyoruz.
Kıyafetleri giyiyorsun. Öyle mi? O zaman şöyle mi yapalım?
Heh.
Şimdi videoyu durduralım. Sen başka bir kıyafet giyince tekrar mı açalım?
Olur.
Öyle mi yapıyoruz?
Galiba evet. Evet arkadaşlar, zaten ben biz size kendimi tanıştırmıştım. En başta zaten anlatmıştım. Şimdi biz, ben bunu böyle giydim. Şimdi biz başka bir şey giyeceğiz. Ay başka bir şey giyeceğiz diyorum ya. Şimdi ne yapalım baba?
Hı?
Şimdi ne yapalım?
Evet. Ne yapıyoruz? Bu kıyafetini göstermek için giydin değil mi? Nasıl, beğendiniz mi diye sorabilirsin arkadaşlarına.
Beğendiniz mi? Ama yani oyuncaklarımızı da daha sonra gösteririz. Yani önce bir elbiselerimizi gösterelim, bir bitsin.
Hmm. <laughs>
Ondan sonra da tabii oyuncaklarımızı göstermeye başlayacağız.
Hmm.
Değil mi?
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Hadi bakalım şimdi biz başka elbiseye geçiyoruz.
Heyecan var.
Dun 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 dun. Bak, bak ben...
O zaman o zaman sihir mi yapsak?
Olur.
Hadi sihir yapalım, öbür elbiseye geçelim. Nasıl yapıyordun sen, bir sihir yapıyordun?
Fokus fokus elbise gelsin bakalım. Ta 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 ta.
Şimdi arkadaşlar biz böyle kıyafetleri deneyeceğiz ama hızlı hızlı yapmamız lazım. Çünkü bu kıyafetlerde çok kıyafet var. O yüzden hızlı hızlı yapacağız. Ve videomuz hemen bitebilir. <laughs> Ama ben bunu Elif Prenses'in izlemesini çok izliyorum. İstiyordum. Ama pek Elif Prenses'le tanışamamıştık, oynayamamıştık. Ama pek çekinememiştik daha. Çünkü orası çok kalabalıktı. Hem onlar İstanbul'a gelmişlerdi. Biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Samsun'a. Samsun'da yaşıyoruz kızım biz.
Biz Samsun'da yaşıyoruz.
Evet.
Ama Elif'le başka zaman Samsun'a geldiler. Kafam karışmış bayağı. Şimdi de hızlı hızlı kıyafetlerimizi giyeceğiz. Bu kıyafetlerin hepsini zaten giyeceğiz. Ama evet, hepsini.
Öyle mi?
Hepsini, hepsini, hepsini giyeceğiz, hepsini.
Hı.
Biz kere giyeceğiz, biz kere, biz kere giyeceğiz, biz kere.
<laughs> Kızım o kadar olmaz ama ya. O kadar da giyilmez ki kızım.
Hepsini, hepsini, hepsini. O zaman, o zaman bazı, o zaman bazılarını alalım azıcığını.
Eyvah o zaman. Ben yandım o zaman. Ben burada. Hmm.
O zaman.
Tamam. O zaman biz hızlandıralım videoyu biraz daha. Sen giy çıkar. Bari madem hızlı olsun biraz daha. Tamam. O zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi biz sonraki videomuza geçeceğiz. Yani sonraki videomuza geçeceğiz. İleri zaten yine devam edeceğiz. Şimdi sonraki videomuza geçelim. Ta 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 ta.
Hmm.
Ta ta ta.
<laughs>
Ta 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 ta. Matematik yapalım.
Ne yapayım?
Hadi.
Ne?
Süsle.
O ne kız?
<laughs>
<laughs>
Hadi matematik yap parmağıma.
Ne yapayım?
Oje sür, oje. Bak.
Ne yapayım ne?
Oje, oje. Al. Oje yap. Oje yapmaya başladı. <laughs>
<laughs> İyi misin kızım? <laughs>
Aa, ben sana hamburger yapacağım. Şimdi.
Kızım daldan dala atlıyorsun. O neymiş? Ben onu yiyeyim.
Hamburger.
Onu yiyeyim o zaman ben.
Çünkü gerçekten bir teşekkürler.
Gerçekten yedim.
Cebine koydum.
<laughs> Allah Allah, kurban olurum. Uh, tamam. O zaman bu kıyafetimizi de gösterdiğine göre videomuzu artık sonlandıralım.
Öbür kıyafetlere geçelim.
Çok fazla kıyafetim var kızım. Hepsini gösteremeyiz. Hepsini giyemezsin.
Hey, bazılarını alalım alalım. Bazılarını alalım.
Tamam. Artık videomuzun sonuna gelelim. Bence. Değil mi?
Yine yaparız.
Tabii sonra yine yaparız video. Tamam.
Hadi bay bay. Hadi bay bay arkadaşlar. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Sizi çok seviyorum.
Kurban olurum. Kurban olurum ben sana.